Hı. Kemal şu kötü kötüler ne yakıyor? Hiçbir şey bulamadın ama.
He, yok bir şey. Ne alacağım? Olmuş mu?
Bak. Hı. Bak.
Ne? Onları sen alıyorsun diye almadım.
Bak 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 bak. Bak bak. Yeşil yeşil. Gördün mü?
Gerçi onlar da kötü kötü.
Tohumlar direkt kökü var. Kökü var işte, orası var. Aa, niye bu çiçeklerin kökü var? Bak. Ay oturmuşsun. Bir dakika şuralarda var. Hani? Aha. Var. Buralarda falan.
Evet.
Ne demek? Evet. Var. Tohumları var. Ne? Yediler. Lan ay elimden artık şuralar dökülmeye başlıyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar ot toplamaya çıktık. Hava çok güzel. Kim gelmiş?
Hem de burada papatya.
Burak gelmiş, Eren gelmiş. Selam demiş. Aleyküm selam. Burak, Eren, hoş geldiniz ablacığım. Şifalı bitkiler toplamaya geldik. Burak, Eren. Biliyor musunuz siz yediniz mi böyle yemlik deriz biz. Bak buldum. Göstereyim size. Bu yeni telefonum diyor. Hayırlı olsun Eren.
Anne bak.
Tamam anneciğim gösterelim getir. Ay kızlarım çiçek toplamış. Gezginci geldi selam diyor. Aleyküm selam gezginci. Hoş geldin ablacığım.
Topluyorum daha da.
Arkadaşlar hava bugün çok güzel. Biz de şifalı otlardan toplamaya çıktık. Sizinle ben de bir yayın açayım dedim. Hem siz görün hem ben toplayayım şöyle. Bilenler var mı aranızda arkadaşlar şifalı otları? Yemlikleri toplayanlar var mı? Bakın size göstereyim topladıklarımı.
Arkadaşlar her yerde papatya açmış.
Değil mi kızım? Bakayım papatyalarına senin. Sarı papatya. Papatya değil ki o çiğdem.
Beyaz yok.
Sarı çiğdem onun adı.
Çok güzel kokuyor.
Evet.
Çekil. Toplayalım. Abi daha burada çok var işte. Oralara geliyorum ben zaten. Şuraları falan toplayayım da. Ben de buralardan toplayayım. Buralar. Buralarda çok var.
Benim annem onu toplamaya gitti diyor Eren.
Nereden alacağımı bilemiyorum.
Siz de mi biliyorsunuz Eren? Değil mi? Çok güzel olur bunlar. Eren yedin mi sen?
Çok güzel papatya var. Evet. Çok güzel kokuyor hem de. Hem de çok güzel hem de çok güzel. Hem rengi güzel hem de kokusu. Hem de çok güzel. Bazıları ya. Bazıları.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler beğeni yapalım. Şu üst taraftaki 3 noktadan bir beğeninizi yapalım arkadaşlar.
Ben dedeme topluyorum. Ben dedeme topluyorum. Hocam düşürüyor düşürüyor tamam. Ben alayım.
Güzel konuşun.
Anne. Niye yayın açtın ki?
Niye? Zezi geldi.
Saat geliyor mu?
Zezi hoş geldin ablam. Ne yaptın?
Saat geliyor mu sen?
Nasılsın?
Dede gel buraya.
Aleykümselam Zezi.
Dede sana ne topladım? Ben biraz daha toplayacağım.
Nere? He, oynamış yerinden. Nasılsın diyor. İyiyim ablacığım, teşekkür ederim. Hava çok güzel. Dışarıya çıktık, bahçelere geldik. Zezi. Şifalı otlardan toplamaya başladım. Bu arada da sizinle bir video açayım, canlı açayım dedim. Siz de görün. Öyle ablam işte. Beğeni yaptınız mı arkadaşlar? Zezi beğeni yaptın mı ablam? Aman benim kızlarım çiçek topluyor. Bakın ablaları bakın. Ne güzel çiçekler toplamış benim kızlarım.
Aa, orada bir sürü var.
Hadi topla.
İkra, orada bir sürü var.
Evet abla demiş. Tamam Zezi, teşekkür ederim ablacığım.
Anne, şuraya gidelim mi?
Nereye? Gelin şuraya geçelim. Bak orada çok.
Hadi. Ama orada da çok. Anne ama elimiz doldu ki bizim. Bunları
Abla bugün ben de dükkandayım diyor.
öbürü.
Nerede Eren? Sizin de mi dükkan var Eren?
Oo, bir sürü. Oo, bir sürü. Ne neler oldu ya? Sen doluyor. Çünkü bir sürü var. Öbür yerlerde
Evet diyor. He, tamam Eren. Hava çok güzel burada. Eren sizin orada da mı o güzel? Nasıl sizin orada hava?
of.
Papatyalar. Ay Çiğdemler. Çok güzel Çiğdem değil mi bu?
21 derece diyor. Oo, çok güzel.
Ama elimiz yok. Neden ne kadar çok buldum lan? Neden ne kadar çok buldum? Aa, öbür tarafta bir sürü var burada. Buralar. Buralarda. Annem gitti oldu. Ama dedem yok. Ben oraya gideceğim. Orada daha çok var. Bence de. Ya. Anne oraya gidelim. Orada daha güzel.
Nereye kızım?
Aa, şurası.
Gidebilirsiniz hadi.
Annem toplayarak geliyor değil mi anne?
Evet.
Öbür yerde de hemen bitiyor. Ama en önce bitirdiğimiz gitmiyor muyuz? İkinci
Abla Peri abla da orada mı diyor. Hayır Eren, Peri ablan yok ablam burada. Peri ablan dükkanda. Bizim dükkan var ya, Peri ablan oraya gitti. Orada akşam olur inşallah. Akşam açacak o yayın. Peri kim diyor. Peri benim kızım Zezi. Yayın açıyor. Görmedin mi Zezi? Arada bir yayın açıyor. Böyle şen şakrak biri. Herkes onu çok seviyor. Onun açmasını istiyor Zezi. Abla belki ben gelemem diyor. Tamam Erenciğim, işin olmazsa gel ablam.
Aa, annem gitmiş. Dede. Elim boşaldı. Dede. Ben sana bunları topladım. Alır mısın? Aa, ben bunları veririm. Senin ceviz yok mu bu? Anne bak.
Ne kızım?
Anne, papatya yok.
Evet, çok güzelmiş çiçeklerimiz.
Arkadaşlar canım.
Ne anneciğim?
Papatya doldurdum canım.
Abla demiş. Efendim Zezi.
Gezdi. L, I, L,
Bakın arkadaşlar. Bunun adı cırtlık. Bileniniz var mı cırtlığı?
Ben ama
Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Abla orada kaç kişisiniz diyor. Burada mı?
boşaldı.
4-5 kişiyiz.
Benim
Sezi.
anne. Aa, kozalak toplayalım. Bunlar bizim
Geziye çıktık ailece Zezi. Hava çok güzel. Bahçeden hem ot topluyoruz, yeşillik. Hem geziyoruz ablam. Kim kim mi var? 2 tane kızım var. 3 tane. 3. 3 kızım var. Eşim var. Niye Zezi, niye sordun ablam? Merak mı ettin?
Anne,
Efendim, hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Beğeni yapalım arkadaşlar.
çok.
Yeni gelenler beğeni yapar mısınız? Şu 3 noktadan bir beğeni yapalım. Bak ben sizi gezdiriyorum böyle yeşilliklerde, doğada. Güzel güzel yerlerde gezdiriyorum. Siz de beğeninizi esirgemeyin.
Orada bitmiş. Aa bitmemiş ama biz buradan toplayalım. Benim
Bağ evlerine villalar yapılmış arkadaşlar. Bakın göstereyim size. Buralara. Abla profil fotoğrafım nasıl diyor. Bakmadım ki Eren. Bakayım tamam mı ablam? Yayını kapatayım öyle. Yayını kapattıktan sonra bakarım ben. Şuralardan geliyor. Arkadaşlar 5 kişiyiz. Hadi bir beğeni yapalım. 2 kişi beğeni yapmamış. Hala 3'te kaldık.
Hadi arkadaşlar. Yeni gelenler için tekrar söyleyeyim. Yemlik topluyorum arkadaşlar. Ot, şifalı bitki. Böyle hava çok güzel. Gezmeye çıktık. Şifalı bitkilerden yemlik. Göstersene şuradan elini alıp biraz. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Yemlik toplamaya çıktık. Hem geziyoruz, hem temiz hava alıyoruz. Hem yeşillik topluyoruz. Evde sıkıldık oturmaktan. Havayı da güzel bulunca hemen kendimizi attık dışarıya. Güzel demiş Zezi. Değil mi Zezi? Sizin oralarda da var mı Zezi böyle otlardan? Abla oh hayat size güzel be demiş. Niye Eren, sana güzel değil mi ablam? Bakü'deyim diyor. He Zezi. Bakü'de yok mu böyle yeşillik yerler Zezi? Vardır böyle doğa, yeşillik, bahçe. Keşke ben de orada olsam diyor Eren. Eren sizin yok mu oralarda böyle yeşillikler falan? Az diyor. Var ama az. He. Bizim buralar çok güzel Zezi. Bak. Buralar hep bağ evleri. Çok güzel yeşil yerler, hep bağ evi yaptırıyorlar. Yok dükkanda canım sıkılıyor diyor. Geleceğim diyor. Nereye geleceksin Zezi? Buraya mı? Hı?
Ot bir şey olmaz. Ne oluyor?
Nuray geldi. Nuray hoş geldin ablam.
Ottan bir şey olmaz şundan.
Ne yaptın? Nasılsın?
Anne.
Nuray beğeni yaptın mı ablam? Şu üç noktadan bir beğenimizi yapalım hadi ablacığım. Nuray bak şifalı otlardan topluyoruz böyle.
Anne.
Yemlik deriz biz buna. Doğaya çıktık. Temiz hava.
Anne.
Çek anneciğim ayağını. Şu tarafa çekil.
Yemliğe mi bakıyor?
Evet. Bak şuraya bak Esra. İyiyim benim güzel ablam demiş. Teşekkür ederim. Ablasının bir tanesi. O sizin güzelliğiniz canlarım. Nasıl geçiyor hafta sonu Nuray? Neredesin? Ne yapıyorsun? Sen de benim bir tanemsin güzel ablam. Evdeyim oturuyorum. Sen ne yapıyorsun ablam? Bir tanem ablam yazmış. Canım benim. Ben de ne yapayım ablacığım ya? Çıktık gezmeye çıktık şöyle yeşilliklere, bahçelere. Ot topluyoruz şifalı otlardan Nuray. Abla ben de otobüs simülatör oynuyordum. Hemen bildirdim geldi, ben de kanalınıza geldim diyor. He, teşekkür ederim Eren'cim.
Gel Esra şunları alalım. Ya abla bu Eren'le bir şey söyle. Dün bana diyor ki arayla olalım.
Hani?
Delireceğim. Ne?
Ya olur mu?
Aregili. O ne?
Şunları mı?
Bunları. O ne demek Nuray?
Altını pek koydum.
Yemlik. İkra sana bir şey diyeceğim. Hani
Abla ben de oturmuş ne ya onu okudum.
sen
Ne demek ki o Nuray? Şunu niye almadın? Eren, Eren öyle şeyler yapma Eren. Nuray yapmaz öyle şeyleri. Eren. Eren daha yaşın küçük abla. Öyle şeyler olmaz. Gel İkra, Bulem, şunları alır mısınız?
Efendim anne.
Şunları al.
Altındaki lütfen. Gitmeyelim ama.
Vermedim yavrum. Ben geleceğim. Hadi şimdi cennet vatanın uğruna olmaz ki. Ver istersen.
Şimdi bu cennet vatanının olmaz ki ben. Meydan, toprak, ses meydan, canı, cananı, bütün armağan da bir daha ekmesin çıkmasın denizi.
Şöyle toprağı. Ver istersen ikra.
Aferin kız sana. Nasıl söylüyorsun sen?
Ah.
İstiklal Marşı'nı okuyorsun hep.
Korkma.
Aferin sana.
Bu şafaklar benzer.
Patlar benzer neden yurdumun üstünden o benim milletimin yüzü görmesi.
En o bizim gibi
Yani sizin
Yavaş.
Gel Bulem Bulem.
Dur anne ben alacağım.
Sen yürü, sen yürü, onu götür. Al kızım şunu da.
Ben alayım ya.
Yürü sen.
Anne.
Sen yürü bir.
Korkma neden başlıyor?
Ben
Ama
diye. Korkma sönmez.
Bulem.
Güzel alsan.
Ancak sönmeden yurdumun üstünde tutan en son.
Sönmeden yurdum en
O benim milletimin yurdunu kavlayacak.
o benim milletimin yolunu paylaşacak.
O benim
O benim milletimin de ancak kurban olacakları en
ancak çatma. Kurban en kahraman.
Tamam artık susun.
Sus dedi ya.
Benim şimdi azıcık var benim içinde bir şey var.
Ya annem nerede?
Allah Allah. Ama rengi bitiyor.
Koy oraya bırak.
Dede.
Al.
Yavrucuklarım nerede ya? Bakayım hadi. Yavrucuklarım. Yavrucuklarım. Yoruldum anne. Toprağa oturayım anne.
Kimse kalmadı yayında.
Kaç kişi var?
Hiç.
Sıfır mı?
Evet. Ay, versene kızım onu.
Kapat onu.
Gel Bulem yanıma.
Ben de gelir mi? Gelir mi anne? Odun toplayın ha.
Dur yayını kapatalım kimse.
Bakayım. Yok gerçekten de.